Özgür Boral YouTube kanalından herkese neler? Merhabalar. Gene evden çıktım, İzmit'e doğru gidiyorum bugün. Ee, dün şöyle bir sipariş verdim. Şurada görüyorsunuzdur. Gaz koluna takılı. Ee, bu hız sabitleme aparatıymış. Ben daha önce hiç kullanmadığım bir cihaz. Böyle birkaç kişiden tavsiyesini duymuştum. Bir deneyeyim diye aldım internetten. on beş yirmi liralık bir şey. Neden aldım? Şimdi motorum rodajda olduğu için ben ara ara unutuyorum. Biraz hızlanıyorum. İşte devri biraz daha yükseltiyorum falan. Bir türlü alışamadım rodaja. İster istemez hani sohbete muhabbete dalınca trafiğin akışına bırakıyorum kendimi. Hani bunu aldım bir deneyeyim dedim. Bakalım sabitleyecek mi, bir şey yapacak mı? Ben de şu anda sizlerle birlikte ilk defa kullanacağım. Daha hiç kullanmadım. Biraz önce taktım. Şöyle bir deneyelim. Şöyle sabitledim. Bıraktım ellerimi. Hani bu güvenli bir şey değil. Sadece göstermek için bu şekilde gidiyorum. Biraz fazla yüksekte bırakmışım. Şöyle biraz kısalım. Evet, şöyle motorun dengesini kuralım. Şöyle aşağı doğru bakıyorum bilerek gözüksün diye. E ne oldu? Yavaşlıyor gene. Ama galiba onu biraz oynattık ya, ondan oldu galiba. Şöyle bir daha sabitleyeyim. Şu, bunu yapmayın. İki elimi birden bırakıyorum şu anda, hani görün diye. Ben de göreyim diye daha doğrusu. Biraz hani sağ şeritteyim. Sol tarafımı da aynadan kontrol ediyorum. Sağ tarafa da bakıyorum tabii. Hani bir sıkıntı yok. Motorda bacaklarımla dengede tutuyorum. Hani yetmiş. Şu an yetmişte falan gidiyoruz. beş bin devirde değilim. dört bin sekiz yüz falan gibi görüyorum şu anda. Evet. Yani bu yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç herhalde yolun eğimine göre. Şimdi biraz yokuş ineceğiz. Hafif bir. Belki biraz daha hızlanır motor. Muhtemelen hızlanacak. Evet, yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş beş. beş bin devre çıktı şu anda. E çok da hızlanmadı bu kadar yokuşta. yetmiş yedi. Normal hızlar bunlar. beş bin devirdeyiz şu an. yetmiş altı. Evet, güzel bir cihazmış. Çok hani biraz dandik bir malzeme. on beş yirmi liraya aldım. Biraz daha pahalıları var bunun. yetmiş seksen liraya kadar olanları var. Daha böyle kapsamlı falan gibi gözüküyor onlar. Şöyle gene gidonumuzu biz tutalım. Hatta sağ elimi bırakayım sadece. En azından tek gidonu tutayım. Güvenliği de elden bırakmayalım. Ee, ürünü göstereceğiz diye. Yani yokuş çıktık biraz. Bakın altmışlara düştü. Yani yolun eğimine göre gaz sabit kaldığı için motorun tabi devri düşüyor çıkıyor biraz. dört bin devirde beş bin devir arası yolun eğimine göre anladığım kadarıyla e, motor kendini ayarlıyor. Şimdi devreden çıkaralım bakalım. Şöyle gidonu, yani gazı elimle biraz kuvvet vererek kapatıyorum. Evet, devreden çıktı. Şu anda yok. Şöyle bastığımda debriyaja bakın. Normal devrime indim. bin beş yüz devirlere indim. Şöyle birkaç vites küçülteyim.
Yani on beş yirmi liralık bir malzemeye göre, e, işe yarar diye düşünüyorum. Özellikle uzun yola falan giderken hani böyle hep eğilerek sürdüğümüz için bakın kornaya basacağımı mod tuşuna bastım gene. Oradaki, e, yoldaki R yirmi beşe selam verecektim. Bunu da önceki videolarda da söylemiştim. Şu kornanın yerinden nefret ediyorum. Maalesef bütün, e, yeni nesil motorlarda bu, yani bütün demeyeyim ama yüzde doksanında bu şekilde. Hiç iyi bir şey değil bu. Ani durumlarda kornaya basamıyoruz. Her neyse bu alete dönecek olursak tekrar. Yani uzun yolculuklarda falan biraz işe yarar. Böyle yorulduğumuzda en azından şöyle biraz daha hızlanayım. altıncı vites şöyle sabitleyeyim. Şöyle hafiften bir dinlenebiliriz. Ama tabii bunu yapacağız diye, e, güvenliği de elden bırakmamak gerekiyor. Yani kesinlikle böyle ellerimizi bırakarak trafikte motor sürmememiz gerekiyor. Hani ben düşük hızlardayım, yetmişte gidiyorum. Hakim olduğum bir yoldayım. Aynalarımla devamlı kontrol ediyorum. Diğer arabalara bakıyorum sağdan soldan gelebilecek olan var mı diye. Artı hani devreden çıkarmak çok basit. Gidonu tutup sadece gazı geri çevirdiğinizde devreden çıkıyor. Sonra tekrar şöyle yapıp elimle bastığımda tekrar devreye giriyor. Ben aleti beğendim. Biraz yüksek hızda sabitledik. Bir tane düşüreyim. Ee, ben aleti hani beğendim ama bu çabuk kırılır. Ucuz olduğu için. Hani bunu devamlı kullanacaksam mesela uzun yola çok gideceğim zamanlar bunun biraz daha pahalı olanından alırım muhtemelen. Yani bu biraz ucuz olduğu için biraz malzeme kalitesi dandik. Yani üç D yazıcıyla yapmışlar anladığım kadarıyla. Ha, bunu göstermek istedim size. Bir de ben de denemek istedim. Yani dediğim gibi kullanışlı bir alet. Hani yorumlarda biraz okumuştum işte güvenlik yok, işte gaz takılı kalır, ani bir durumda işte duramayız, şey yaparız falan. Ben onu biraz daha şu kelepçe kısmını sert olarak, e, hayal etmiştim o yorumları okuduktan sonra. Ama öyle değilmiş. Yani gazı geri çevirir çevirmez motor zaten direkt şeyden devreden çıkıyor. Yani çok aşırı sert bir malzeme değil. Gazı rahat bir şekilde elle ileri geri yapabiliyorsunuz. Almak isteyenler varsa ben N on birden aldım. Hiç tanımadığım bir firmadan aldım. Yani bu alet bana sponsor falan değil. Hiçbir şekilde. Girdim N on bire. Baktım en ucuzu hangisiydi. Çünkü denemek için aldığımdan dolayı en ucuzunu aldım. Yanlış hatırlamıyorsam on sekiz lira civarındaydı. Yani on beş yirmi lira arası bir şey ama on sekiz diye hatırlıyorum. Kargo dahil, kargoya da ücret ödemedim. Bir günde de geldi. Yani bunu hani doğru zamanda doğru yerde kullanacaksanız tavsiye ederim. Ben beğendim. Ama şehir içinde falan gene tabii olmaz. Yani bu böyle yolda veya otobanda falan. Bir de böyle hani fazla hızlı değil. Yani diyelim ki uzun yola gidiyorsunuz. Yoruldunuz, dinleneceksiniz. Atıyorum yüz kırk yüz elli ile falan yüz otuzda. Yani bu olmaz. O zaman tehlikeli. Ama böyle yetmişlerde falan hani madem dinlenecekseniz bırakın motor da biraz dinlensin hem. Yavaşlayın, yetmişlere seksenlere düşün. O ara sabitleyin. Hem siz biraz dinlenin hem motor da biraz dinlenmiş olsun. Hani çok üst devirlerde yıpranmamış olsun.
O anlamda e, güzel bir alet. Parasına göre bir cihaz işte, yani parasına göre bir alet. Hani kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şöyle bakayım aşağı doğru ama şurada üzerinde bir lastik var. Biraz daha onu sıkı tutsun diye. O lastik üzerinde gelmiyor. Bu en ucuzlarında böyle. O kırk elli liralık olanlardan daha pahalı olanlarda lastiği de geliyor. Ben bu lastiği herhangi bir siyah bir lastik öyle yani buldum evde bir lastik, onu taktım. Tam da oldu yani, iki kat çevirdim oldu. Herhangi bir sağlam bir lastikle bunu yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi pahalısını alırsanız zaten e, kutunun içinden, yani gelen paketin içinden o lastik de çıkmış olur. Yani güzel denemiş olduk sizlerle beraber. Dediğim gibi içime sindi. Güvenlik olarak bir eksisini çok görmedim. Yani aletin bir eksisi yok. Eksi olacaksa o bizden yana olur. O alete güvenip işte ellerimizi komple bırakıp viraja bile onunla girmeye çalışırsak. Çünkü hani ilk defa elimi o kadar uzun süre bırakarak gittim. Normalde böyle bir alet olmadığı için hani ellerimi tabii ki arada bir bırakıyorum ama uzun süre gidemiyorum tabii motor yavaşladığından dolayı. Bunda yavaşlamadığı için uzun süre gittim ellerimi bırakarak. Daha çok konforluymuş yani, hiç bu kadar beklemiyordum. Çok rahat oluyor, insan dinlenir yani uzun yolda. İşte o dinlenmeye kendinizi kaptırarak güvenliği elden bırakmayın. Her zaman güvenlik yorgunluğumuzdan daha önemlidir. Çok aşırı yorulduysak zaten sağ tarafta bir yerde durup, işte bu yol kenarı olabilir, güvenli bir bölge olabilir, bir benzinlik olabilir, dinlenme tesisi olabilir. Herhangi bir yerde durup dinlenmemiz gerekiyor. Yorgun bir şekilde tabii ki hiçbir zaman motor sürmememiz gerekiyor. Bu şekildeydi. Bunu anlatmak istedim. Onun için videoyu açtım. Daha sonraki videolarda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Videoda anlatmıştım. Anlatmış olduğum alet bu. Şu lastik hariç geliyor. Onu da göstereyim şöyle. Bu şekilde geliyor. Öyle çok kaliteli bir malzeme değil. üç D yazıyla yapmışlar. Bunu takarken buradan takmayın. Kırma ihtimaliniz yüksek. Şuradan şöyle takıp burada zaten dişler var. Buraya takıyoruz. Şöyle herhangi bir lastik. Ben şöyle iki kat yaptım. Lastiğinize göre o değişir. Tek kat olur, iki kat olur, üç kat olur. Şöyle sıkıştırıyorsunuz. Duruş pozisyonu bu. Atıyorum gaza bastınız. Şu an seksenle gidiyorsunuz mesela. Şu parmağınızla itip bunu sabitlediğinizde böyle duruyor. Duracağınız zaman da geri yaptığınızda bu dişler geri atıyor. Gerekirse şöyle parmağınızla bir tane çekersiniz. Şöyle bir durum var. Bunu oynatırken buradan böyle çıkma ihtimali var yolda giderken. Ona biraz dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi tavsiye ederim. Güzel bir alet. N on birden aldım. Siz de oradan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.